Analitik düzlemde 7x artı 5y artı 1 eşit 0 doğrusu ile 9x artı 11y eksi 8 eşit 0 doğrusunun kesim noktasından ve 0'a 1 noktasından geçen doğrunun denklemini bulunuz. Şimdi iki doğrunun kesim noktasından geçecek ve 0'a 1 noktasından geçen biz doğrunun denklemini arıyoruz. Şimdi normalde iki doğrunun kesim noktasını ortak çözümü yaparak bulabiliriz. Sonra 0'a 1 noktasını biliyoruz. 2 noktası biliniyorsa eğim bulabilirim. Eğim ve 1 noktası bilinen doğru denkleminden doğrumuzun denklemini bulabiliriz. Şimdi özellikle şu katsayıları çok zor olan sayılar vermeye çalıştım. Hani 7x artı 5 artı 1 0, 9x hani denklemi bulma, denklemdeki o katsayılarda hani yok etme metodu biraz daha zor olan ifadeler verildiğinde başka bir çözüm arayışı içine girmemiz gerekiyor. Ve genelde soru bankalarında soru şu şekilde karşımıza gelir. İfade verilir. Genelde 0'a 0 yani orijinden geçen doğru denklemi istenir. Orada sorunun çözümü çok basit olur. Hani kalıp sorudur. Direkt sabit sayılardan kurtularak çözüme ulaşılabilir. Ama ben özellikle biraz daha soru daha farklı olsun diye 0'a 1 noktasını verdim. Yani orijinden geçen deseydi eğer sabit sayılardan kurtulmamız yeterli olurdu. Ama ben orijin değil de 0'a 1 noktasından geçen bir doğrunun denklemi istedim. Bunu nasıl çözebiliriz? Şimdi 7x artı 5y artı 1 artı k çarpı k çarpı 9x artı 11y eksi 8 eşittir 0. Şeklinde k elemandır reel sayılar dersem eğer, k elemandır reel sayılar şartı koşup şu ifadeyi yazdığımız zaman k'ya burada keyfi değerler verelim. 0, 1, 2, eksi 1, eksi 2 istediğimiz değeri verebiliriz. Her verdiğimiz değerin karşısında bir tane denklem karşıma gelecek. K'ya 1 versem işlem yaptığım zaman bir denklem gelecek. 2 versem bir denklem daha gelecek. Bu denklemlerin özelliği şu. Bu K'ya verdiğimiz denklemler bir noktada kesişiyorlar ve biz bu doğruların kümesine biz doğru demeti diyeceğiz. K'ya verdiğimiz değerlerle denklemler karşıma gelecek ve bu doğruların özelliği bir noktada kesişmesi, çünkü K'ya bağlı olduğu için ve bu doğrular kümesine biz doğru demeti diyeceğiz. Şimdi acaba biz K'ya hangi değeri vermişiz de 0'a 1 noktasından geçmiş? O zaman bulacağımız denklemde, hani bulacağımız denklem 0'a 1 noktasını sağladığı için x yerine 0 yazıyorum, y yerine 1 yazıyorum. X yerine 0 yazarsam 0 artı y yerine 1 yazıyorum, 5 artı 1 artı k çarpı x yerine 0 yazıyorum, 0 artı 11 eksi 8 eşittir 0 olacak. Şurası 6 artı k çarpı şuraya baktığım zaman 3 gelecek eşittir 0. K buradan Eksi 2 olacak. Demek ki ben k'ya eksi 2 değerini vermişim ki 0'a 1 noktasından geçen doğruyu bulmuşuz. Çünkü hani o bulacağımız doğru 0'a 1 noktasından geçiyorsa denklemi sağlaması lazım. Yerine yazınca k eksi 2 geldi. Demek ki ben k yerine eksi 2 yazınca 0'a 1 noktasından geçen doğru denklemini doğruyu bulmuş olacağım. O zaman k yerine eksi 2 yazıyorum. 7x artı 5y artı 1 artı eksi 2 çarpı 9x artı 11y eksi 8 eşittir 0 olacak. Düzenlemesini yapalım. 7x artı 5y artı 1 eksi 18x eksi 22y evet artı 16 eşittir 0. Eksi 18x eksi 11x olur. Eksi 11x evet eksi 11x olur. Eksi 17y artı 17 eşittir 0 denklemi elde edilir. Eksiyle çarpalım. 11x artı 17y artı 17 eşittir 0. Gerçekten 0'a 1 ifadesi sağlıyor mu? X yerine 0 yazsam, y yerine 1 yazsam ifade sağlamadı. Herhangi bir işlem hatası yaptık mı? X yerine 0 yazıyorum. Şurası artı olur. Şurası eksi olacak. Şurada eksiyle çarparsam şurası eksi 17 oldu. Eksi 17 eşittir 0. Evet. X yerine 0 yazıyorum. Y yerine 1 yazarsam 0 eşit olur. Doğru denklemimiz bu. Doğruların kesim noktasından ve 0'a 1 noktasından geçen doğru denklemi bulmuş oluruz. Bir daha söylüyorum. Soru eğer deseydi ki orijinden geçen doğruların kesim noktasından ve orijinden geçen denklemi eğer isteseydi benden direkt şu sabit sayılardan kurtulurdum. Yani şunu 8 ile çarpıp taraf tarafa toplasam direkt çıkan sonuç bize denklemi verecek. Ama bu soru birazcık farklı oldu. Geldik diğer soruya. Dik koordinat düzleminde 2x artı y eksi 8 eşittir 0, x eksi 2y artı 1 eşittir 0 doğrularına eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yer denklemini bulunuz. Şimdi bu tür sorularda ise önce bir doğruya bakalım. Bu doğrular nasıl? Hani paralel mi değil mi diye bakalım. Şimdi birincisinin eğimi eksi 2 olacak. Y'yi yalnız bıraktım. X'i diğer tarafa atarsam eksi 2 olacak. Eğimimiz eksi 2. Y'yi yalnız bırakırsam 1 bölü 2 olacak. Bu iki doğru paralel olmadığı için mutlaka bir noktada kesişecekler. Şurası 2x artı y eksi 8 eşittir 0. Şurası x eksi 2y artı 1 eşittir 0. Şimdi bu doğrulara eşit uzaklıktaki noktalar demiş. Bu doğrulara eşit uzaklıktaki noktalar. Şu şekilde düşünmemiz lazım. Üzerine bir nokta aldığım zaman şurası eğer h ise şurası da ne olacak? H olacak. Şuradan aldığım nokta şurası eğer h ise şurası da h olacak. Yani sonuçta noktalar kümesi aldığım zaman her iki doğru eşit uzaklık noktalar kümesi bu olacak. Aynı zamanda şurada da olabilir.
Şurası dikmeleri indirdiğimiz zaman yani şurası açıortay olacak. Şuralar açıortay olacak. Yani bizden şunu da isteyebilir, şunu da isteyebilir. Şurası x, y ikilerinden oluşuyor. Şimdi noktanın doğruya olan uzaklık formülünü kullanırsam, noktayı denklemde yerine yazacağım. X yerine x yazıyorum, y yerine y yazarsam 2x artı y, evet 2x artı y eksi 8 mutlak değer bölü kök içinde a kare artı b kare, yani 4 artı 1 olacak. 2'nin karesi 4, 1'in karesi 1 eşittir. Bu noktanın şu doğruya olan uzaklığı yerine yazarsam x eksi 2y artı 1 mutlak değer bölü 1'in karesi artı eksi 2'nin karesi 4 olacak kök içinde. Kök 5, kök 5 birbirini götürecek. 2x artı y eksi 8 eşittir x eksi 2y artı 1 ya da eksisine bakıyoruz. 2x artı y eksi 8 eşittir eksi x artı 2y artı 1 olacak. Yani şurada denklemimiz x, evet x artı 3y artı 3y atarsam eksi 9 eşittir 0 denklemi ya bu olacak ya da 3x eksi y eksi 9 eşittir 0 ifadesi bulunur. Yani bu doğrulardan bir tanesi şu olacak, diğeri de şu olacak. Şıklarda hangisi varsa onu işaretleriz. Yani her ikisi de doğru cevabımız.